Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi çekeceğiz? Şu an Frank, Mortis, bir de belki Cini var ya. Cin mi ne ya? Ne? Cin diyeyim ben. Cini kasacağım arkadaşlar. 10-10 falan filan kasarım işte. Bu kupa kasma serisi 1. Arkadaşlar bu arada kulübüme bir video çektim. Kulübümü tanıttım ama hiç kimse gelmedi. İlk gelen kişiyi YL yapacağım arkadaşlar. Bir de söz veriyorum arkadaşlar. İlk veren kişiyi şey adı neydi? YouTube kanalını mesela YouTube kanalı falan varsa Instagram falan onu göstereceğim. Söz. Hadi gelin arkadaşlar, bekliyorum. Bu arada nasıl diyeyim yani, gelin arkadaşlar işte ya. İsminizi bak, profil isminiz Shelly, isminizi de sarı yapın. Evet arkadaşlar, hemen ilk başta Frank ile girelim. Frank, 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 Frank. Bu arada Ferhat yanımda. Nasılsın Feko?
İyiyim,
Sesi tam gelmemiş olabilir diyecektim de ben maça girdim. Evet arkadaşlar, bu benim kişisel taktiğim. 7 kişi kalana kadar dalmayacağım. Vah vah. Oğlum o benim alayını sikerim.
Küfür etme terbiyesiz.
Ananı valla beni sikecek. Tövbe estağfurullah tövbe. Bu beni öpecek yani. Aa, anladınız türden ama. Ama arkadaşlar canı çok o güzel yani. Frank Baba oley fur. Arkadaşlar ben pusarak oynarım Leon hariç. Leonardo da Vinci. Bir espri yapayım mı arkadaşlar?
Espri espri yapmış, espri espriden
Yok. Evet arkadaşlar, bir espri yapacağım şu an. Espri espri yapınca bir espri daha çıkmış. Çünkü
Espri.
sikişmişler amına koyayım. Ne amına? Bunun çünküsü mü var? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sen nereden çıktın? Ah be. Ben konuşuyordum ya, onun içinden geçerdim de 4 kupa aldık arkadaşlar. Bu arada elimde karakter çıkartma taktiği var. Bir de hesap çalma var. Hem de istediğin gibi hesap olsun. Türkiye sıralamasındaymış bilmem neymiş. Ama
Öyle bir şey bağlıysa. Supercell'e.
öyle de oluyor. Feko bilmediği için arkadaşlar, Feko'ya da söylemedim. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse yarramıyorum bir like gelir amına koyayım. Daha 1000 tane takipçim yok. Evet arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse atacağım arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın şu videoyu çek, şu videoyu çek falan filan. Ben Wolf Team'i bıraktım. Wolf Team boş iş amına. Hesabımı da birine verdim.
Yemin.
Vermedim lan, çek işte.
Ne oluyor?
Bir hesaptı.
Salak işte hesap verdim. Mal. Evet arkadaşlar, Ferhat'ın sesini duyuyor musunuz?
Olmaz pay 65'i verirsen kan çıkarırım.
Yarrak yarrak şeyler söylüyor. Senin Brawl Stars hesabında çekiliş yaparım ha. Beni delirtme.
Yok tabii tabii. Leon abla şimdiki başı.
Evet arkadaşlar, kutuyu kırıyorum. Of, 1500 vuruyoruz. Hop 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 hop. Hayırdır? Bremen akamle folyo. Hayırdır? Bremen akamle folyo.
Arkadaşlar Esenyurt'ta oturan varsa tanışsın.
Bu yarrak yarrak bir şeyler diyor arkadaşlar. Bunu dinlemeyin. Yarrak. Açınca baharın gül renkleri. Sesim bok gibi biliyorum ama bu arada 500 abone olursam ya da bu videoya 50 like gelirse diyecektim de ama imkansız öyle bir şey. Gel anasının amını siktim çocuğu. Nasıl vurdum ama? Seni de sikeyim mi? Orospu çocuğu.
Bu Rico değil mi?
Evet arkadaşlar, öldüreceğiz galiba. Ultim de var. Oh mis. Şlap löp löp. Şlap löp löp. Ama beni öldürmezse inşallah. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şekilde oynadım şu an. Ben pro muyum oğlum?
Aa belersin.
Ha siktir lan. Güzel oynadım da arkadaşlar. Yani Baba Pro Gaming. Gaming Institute Serhat. Ya da ben tek Frank'i kasacağım arkadaşlar. Frank'i 550 yapacağım. 550 mi lan? 22 rütbe mi ne alıyor amına? Boş ver. Oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada BRAWL STARS çekeyim mi daha çok yoksa arkadaşlar çekmemi daha çok istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Dilenci değilim ama bir like'ınızı alırım. Dilenci miyim lan ben? Bir like. Allah rızası için bir like. Bir abone lütfen. 50 kuruş. Evet arkadaşlar, millet 50 kuruş istiyor. Ben de bir abone istiyorum. Lütfen olun. Arkadaşlar like atıp abone olana Leon çıkıyor ha. Bunu da unutmayın. Deneyin bakın arkadaşlar. Söz arkadaşlar, yemin ediyorum 410 abone yok. Bu videoya 30 like gelirse Leon çıkartma taktiğini göstereceğim. Hatta bende şu an Leon var. İnanmayanlar varsa önceki videoma gitsin. Ankette şuradan tıklayın gidin o videoya. Leon çıkartma taktiği var bende. Bir var, bir çıkartma taktiği var. O üç taktiği var. Hepsini de denedim. El Primo. El ne amına koyayım, unuttum lan. El güzel diyecektim de. El Primo dedim bir anda, unuttum.
Bu arada arkadaşlar Frank. Frankos, Çokokos, güzel kos. Aman. Evet arkadaşlar öldüm. Bir dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Kapıyı kapattım, boş boş. Sesler geliyor. 50 kuruş. Millet 50 kuruş dileniyor. Ben de bir like dileniyorum arkadaşlar. Bu arada bana yazacaklar kesin yorumda kötü oynuyor. Gelin kapışak baba. Kupa düşerim diye yapmıyorum arkadaşlar. Yoksa severim onları. Arkadaşlar bu arada bak adam bile gördü dedi. Seko baba burada, hemen kaçayım dedi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Brock senin anan var mı? O ananın amına koyayım. <laughs> Al al al. Arkadaşlar bu arada eğer fotoğrafımı merak ediyorsanız aşağıda bıraktığım yorumlar kısmında bıraktığım linke tıklayarak benim fotoğrafımı görebilirsiniz. Instagram'ım var. Bir takip ederseniz. Dilenci değilim ama bir takibinizi alırım. Arkadaşlar şunu ben tek diyorum mesela, nasıl yani. Abone olsanız elinizden bir şey gelmez zarar. Hem benim için de iyi olur arkadaşlar. Bazı YouTube'a video çekenler mesela deli gibi para kazanıyor. 1000 abone olunca para kazanılıyor. Bunu da bu arada söyleyeyim size. Ama ben daha 1000 abone olamadığım için lütfen bir yardım atın ya. Bir yer uzatın. Lütfen. Nasıl arkadaşlar para kazanma açınca çekiliş falan da yaparım yani, bunu size söyleyeyim. Burada tek ben karlı çıkmıyorum. Siz de karlı çıkarsınız. Mesela söz arkadaşlar her 50 abonede bir hesap çekiliş yapacağım. Ne de olsa hesap çalmayı biliyorum. Açınca baharın gül pembe renkleri, kanadı kırılmış kuşları gibi. Evet arkadaşlar abim geldi şu an. Oğlum bu nereden çıktı? Yanlışlıkla adamı öldürdüm diyecektim de o öldürmüş ama koyayım. Ama yine ikinci olduk. Güzel güzel. Bakalım kaç kupa kastık. Ananı sikeyim. Kupa kasma serisi 1. Bir de hangi karakterle kupa kasayım? Arkadaşlar bir de ben canlı yayın açmayı bilmiyorum ya. Bilen varsa bana Instagram'dan ulaşsın. Bir de arkadaşlar ben canlı yayında bir karakterimi seçip onu 1000 kupa yapacağım. Tabii ki pusa pusa. Mortis yaparım belki. Ama siz istediğiniz varsa söyleyin. Lan orospu çocuğu çık git. Çık. Seni deli mi sikmiş? Amını siktim çocuğu. Lan 9-9 vuruyor, beni öldürür. Oğlum git git, bak şurada adam var. Şurada şurada. Ben buna dost olsam beni öldürür mü lan?
Orospu çocuk. Anasını siktim çocuğu. Ha siktir, öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim, kafasını attı yarramın kafası. Ananı sikeyim. Ama tövbe estağfurullah.
Oğlum küfür etme.
Şu an bütün moralim alt üst oldu şu an. Pusacağım ben. İnternet kastı arkadaşlar. Hem de çok pis internet kasıyor yani şu an. Oğlum bu ne lan? En iyisi zaten pusmaktır. Şunu alır mıyım lan ben? Come on baby. Gel anana seni bir sikeyim. Anası o. Şuradaki arkadaşlar mouse'a iyi bakın. Buradaki de benim babası. Gel babana. Baban seni bir siker. Bir daha sikmez. Hadi iki kişi daha ölsün de rahat rahat gezeyim amına koyayım. Dynamike. Ortak ortak. Ortak niye olmuyorlar bu orospu çocukları? Ortak olmayı bilmiyorlar amına koyayım. Ananı sikeyim, bir tane daha vursa öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim, ölme ölme ölme. Aç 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 aç. Oğlum bu bana ultisini atmaz inşallah. Ananı sikeyim, sen nereden çıktın? Orospu çocuğu çocuğu çocuğu. Tüh, normal vursaydım ölürdü ama yine de artı yedim. Bakayım, artı 4 yemişim. Evet arkadaşlar, yapamadım. Bu videoda bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.